Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Böyle elimde iki tane örnek gördüğünüz gibi kağıt var arkadaşlar. Bu belgeleri tarattırıp doğrudan PDF dosyası olarak karşı tarafa nasıl göndereceksiniz ondan bahsedeceğim. Belki de günlük işinize gerçekten yarayacak bir uygulama ama çoğu insan bunu bilmiyor. Biliyorsunuz iOS 14 geldi. iOS 14 ile ilgili birçok videomuz var. Bu da bence en güzel uygulamalardan birisi. Herhangi bir ekstra uygulamaya gerek kalmadan arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle storylerde falan belge tarama programları var. İşte böyle bir belgeyi alıyorsunuz, tarıyorsunuz, onu dosyaya çeviriyor ve gönderiyorsunuz. İşte buna gerek kalmıyor. iOS 14 işletim sisteminin içerisinde zaten bu mevcut. Bilenler belki vardır, bilmeyenlerin de işine yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Mesela bu belgeyi ben tarattıracağım. PDF dosyasına çevireceğim. Bir fotoğraf gibi değil, normal bir dosya gibi arkadaşlar. Bunu resmi evrak olarak da karşı tarafa göndermenizi sağlayacağız. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız? Tabii ki de notlar uygulaması ile gerçekleştireceğiz. Hemen şöyle göstereyim. Notlara giriyorsunuz arkadaşlar. iPhone'un kendi uygulaması olan notlar özelliğine giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada notlar var arkadaşlar. Notlar kısmında yeni not oluştur kısmını tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor. Buraya dediğimiz gibi yazabiliyorsunuz ama bize belge tarattıracağız. Ne yapacağız? Kamera işaretini tıklıyorsunuz. Burada ister fotoğraf çekip bu nota ekleyebiliyorsunuz ama biz belge olarak tarattıracağız. Tıklıyorsunuz. Kamerayı açıyor arkadaşlar. Şimdi böyle dosyayı tutuyorsunuz. İstediğiniz hangi belgeyi taratmak istiyorsanız arkadaşlar ekrana alacak şekilde zaten o otomatik bazı şeyleri kendisi ekran içerisine alıyor. Çek diyorsunuz. Çekiyor arkadaşlar. Sonra bunu düzenlemeniz, geriye kalan düzenleme işleminiz. Bu iPhone kendisi önemli olan kısmı gördü. Burada bir işte bazı yazılar falan var. Onu algıladı. İsterseniz bunu kendiniz seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar alanı almak istiyorsanız şöyle göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle ayarlıyorsunuz boyutlarını dosyanızın. Bunu taramayı saklı diyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle kısma geliyor. Kaydet diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PDF dosyası olarak attı. Yani bir fotoğraf değil de normal bir dosya taraması gibi aynı. Tarayıcıda taratmış gibi oldunuz. Ve bunu karşı tarafa göndermek istediğinizde de 3 noktayı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir kopya gönder kısmını tıkladığınızda artık göndermek istediğiniz kişiye ister WhatsApp, ister mail, isterse de Messenger aracılığıyla da bu taratmış olduğunuz resmi evrağı karşı tarafa doğrudan gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte herhangi bir uygulamaya gerek kalmadan doğrudan bu işlemi iPhone'un kendi not uygulamasıyla gerçekleştirebiliyorsunuz. Benim günlük kullandığım uygulamalardan birisi, çokça kullanıyorum arkadaşlar. Özellikle böyle resmi yazışmalarda evrak olarak göndermek istediğiniz bazı evrakları bu şekilde tarattırıp doğrudan aynı yani tarayıcıda tarattırıp da gönderiyormuş gibi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle dostlar. Sağlıcakla kalın.